Firdevs'in Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz tart kalıbında muhallebili kek tarifim var. Kıvamına ve lezzetine hayran kalacağınız bir tatlı tarifi. Sizleri de bekletmeden hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle kekimi hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine iki adet yumurtamı ve bir çay bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüm çay bardaklarımda yüz milim, su bardaklarımda iki yüz milim arkadaşlar. yüz milimlik çay bardağınız yoksa su bardağınızın yarısı kadar da koyabilirsiniz. Yumurtamı ve şekerimi beyazlaşıp köpürünceye kadar çırptım. İçerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket şekerli vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı dolusu kakao ve bir su bardağından bir parmak fazla un kullandım. Unumu da içerisine eliyorum ve malzemelerimi tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bir miktar daha un serptim. Toplamda bir su bardağı artı bir parmak fazla un kullandım.
Kek hamurumu hazırladım. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Tart kalıbımı önceden katı yağ ile güzelce yağladım. Her yerini güzelce yağlayalım. Daha sonra hazırladığım kek hamurumu içerisine boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında kekimi pişiriyorum. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika içerisinde pişti. Kekimi soğuduktan sonra servis tabağıma ters çeviriyorum. Zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Artık kekimin muhallebisini hazırlamaya başlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine bir çay bardağı şeker, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, bir buçuk yemek kaşığı unumu ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Muhallebimin daha pürüzsüz bir kıvamda olması için öncelikle kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine beş yüz milim sütümü ilave ediyorum. Yarım litre süt kullandım. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim koyulaştı ve kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı kadar margarin veya tereyağı, bir paket de şekerli vanilyamı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum muhallebimi kekimin ortasına sıcak şekliyle döküyorum. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlım soğuduktan sonra üzerini süslemeye geçiyorum. Bunun için bir yemek kaşığı dolusu sürme çikolatamı benmari usulü erittim ve tatlımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Çikolatamı buzdolabı poşetinin içerisine koydum arkadaşlar. Bu şekilde uç kısmını birazcık kesip üzerine sıkıyorum. Bu arada tatlımın üzerini süslerken bir sorun yaşadım arkadaşlar. Çikolatam biraz sıcak olarak sıktığım için poşetim patladı ve gördüğünüz gibi tatlımın üzeri çikolata kaplı oldu. Bir miktarı bu şekilde çikolata oldu arkadaşlar. Eğer sizler bu şekilde yapacaksanız poşetinize çikolatanızı koyduğunuzda biraz ılımasını bekleyin ve daha sonra sıkın.
Tatlımın üzerinde süsledim. Artık dilimleme aşamasına geçiyorum. Bunun için tatlımı gördüğünüz gibi sekiz eşit dilime ayırıyorum. Sizler farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Bu arada tatlınızın üzerini de farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Tatlımı dilimledim. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmının nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Zaten kekim yumuşak olduğu için süt ile ıslatmadım bu arada. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Kıvamı da yumuşacık gördüğünüz gibi. Kesinlikle yapıp deneyebileceğiniz bir tatlı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.